Herkese selamlar. Bu videomuzda bir önceki videonun devamı olan homojen hale getirilebilen diferansiyel denklemleri konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi o önceki videoda şunu konuşmuştuk. Homojen hale gelebilen diferansiyel denklemlerde şu formatta bir işte denklemimiz vardı bizim, bakın. Eksi a1x artı b1y artı c1 bölü a2x artı b2y artı c2 formatında bir diferansiyel denkleme sahiptik. Şimdi bu diferansiyel denklemde demiştik ki şuradaki doğru ile buradaki doğrunun eğer eğimleri birbirine eşitse, yani bu doğrular eğer paralel iseler, doğruları paralel ise bizim şu durumumuz ortaya çıkıyordu. İşte A1 bölü A2 eşittir B1 bölü B2 demektir bu. Yani eğimleri birbirine eşittir. Ve buradan da A1 çarpı A1 çarpı B2 eksi A2 çarpı B1 eşittir 0 durumu ortaya çıkmıştı. Bu durum olduğunda çözümünün nasıl yapılacağını göstermiştik. Bu bizim birinci durumumuzdu. Birinci durum. Şimdi bu videonun konusu bu değil. Bu videonun konusu ikinci durum olacak. Şöyle yazalım. İkinci durum. Burada A1 çarpı B2 eksi A2 çarpı B1'in sıfırdan farklı olduğunu kabul ediyoruz. Olduğunu kabul edelim. Yani bu doğrular birbirine paralel değiller. Bunlar birbirine paralel değillerse o zaman bu doğrular ne olmak zorunda? Bir noktada kesişmeliler, öyle değil mi? Yani dolayısıyla şöyle diyelim. A1x artı B1y artı C1 eşittir 0 ve A2x artı B2y artı C2 eşittir 0 doğruları 1 K1 K2 noktasında kesişirler. Kesişirler. Yani K1 K2 noktası bu doğruları sağlar. Ne demek bu? Şimdi x yerine K1 ve y yerine de K2 yazdığımızda her iki denklemde de her iki doğruda da bunlar bu doğruları işte denklemleri sağlayacak, doğru mu? Hatta yerine yazalım, bakın biz onu birazdan kullanacağız zaten. Şimdi x yerine K1, y yerine K2 yazıyorum. O zaman birinci denklemden A1 K1 artı B1 K2 artı C1 eşittir 0 ve A2 K1 artı B2 K2 artı C2 de 0'a eşit olmak zorundadır dedik. Tamam mı? Peki devam edelim.
Şöyle yapalım. Şimdi bu doğruları tekrar yazacak olursak bakın. A1 K1 artı B1 K2 artı C1 eşittir 0 ve A2 K1 artı B2 K2 artı C2 eşittir 0. Şimdi burada biz A1, A2, B1, B2, C1 ve C2'yi zaten biliyoruz. Öyle değil mi? Biz bunları zaten denklemden, bize verilen diferansiyel denklemden biliyoruz. Dolayısıyla burada K1 ve K2 bulunacak olan değerlerdir diyelim. Değerlerdir. Peki bu K1 ve K2'yi biz nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın burada artık denklem çözmeyi biliyorsunuz. Bunun birkaç farklı yolu vardı. İsterseniz işte yok etme yolu, yerine koyma metodu vesaire ya da matris biliyorsanız hangisi kolayınıza geliyorsa hepsiyle de çözebilirsiniz. Şimdi K1 ve K2 bulunduktan sonra, bulunarak diyelim. K1 ve K2 bulunarak x eşittir büyük x artı K1 ve y eşittir büyük y artı K2 ötelemeleri altında bize verilen, en başta bize verilen denklem şu şekilde homojen hale gelir. Şimdi biz bunların denklemlerini belki bilenleriniz vardır. Derslerinizde illaki görmüşsünüzdür. Şu anda meraklı olan arkadaşlar için veya gördük ama nereden geldiğini tam anlamadık diyenler için formülün elde edilişini burada anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bu ötelemeler altında bize verilen denklem şu hale gelir. Bize verilen denklem y'nin türeviydi. Burada y'nin türevini de yazacak olursak bakın y'nin türevi eşittir büyük y'nin türevine eşit oluyor. K2 zaten sabit bir sayı, öyle değil mi? Şimdi bize verilen denklem şuydu bakın. Y'nin türevi eşittir. Şurada bir eksimiz vardı. A1x artı B1y artı C1 bölü A2x artı B2y artı C2 idi. Bizim elimizdeki denklem buydu. Biz şimdi bu denklemde x gördüğümüz yere büyük x artı K1 ve y gördüğümüz yere de büyük y artı K2 yazacağız. Şimdi bunları yazalım bakın. Eşittir diyorum.
Eksi A1 ne geldi? A1 büyük X artı K1 artı B1 büyük Y artı K2 artı C1 bölü A2 X artı K1 artı B2 Y artı K2 artı C2 burada elde edilmiş oldu. Bu da büyük Y'nin türevine eşit. Dikkat edin, büyük Y'nin türevi buna eşitti. Büyük Y'nin türevi. Şimdi bu kısmı biraz düzenlersek eksi parantezinde A1 büyük X A1X artı B1Y artı A1 K1 artı B1 K2 artı C1 bölü A2X artı B2Y artı A2K1 artı B2K2 artı C2 bu ifadeyi bulmuş olduk. Şimdi bu ifadede bakın dikkatinizi çekerse eğer biz daha önce şu kısımların sıfıra eşit olduğunu görmüştük. Burası sıfıra eşit, burası da sıfıra eşit. Bakın onu biz zaten şurada yazmıştık. Neden? Çünkü bu noktalar bu doğruları, bu şeyleri, denklemleri sağlıyordu, öyle değil mi? A1K1 artı B1K2 artı C1 sıfıra eşit. A2K1 artı B2K2 artı C2 de ikinci denklemden geldiği için sıfıra eşit oluyordu. Evet, burayı bulduk. Dolayısıyla diyelim şimdi. Dolayısıyla diyelim. Büyük Y'nin türevi eşittir eksi A1x artı B1y bölü A2x artı B2y formatına dönmüş oldu. Artık bu denklemi nasıl çözeceğinizi biliyorsunuz. Bu denklem çözüldükten sonra büyük x yerine küçük x eksi k1 ve büyük y yerine de küçük y eksi k2 yazılır ve genel çözüm elde edilir diyoruz. Evet, bu videomuzun konusu buydu. Bizim önümüzde bir diferansiyel denklem geldiğinde eğer işte y'nin türevini şu şekilde yazarsanız siz y'nin türevini şurada gördüğümüz hale getirecek olursak ya da bu halde verildiyse bunun homojen hale getirilip getirilemeyeceğini düşünmeniz gerekiyor. Homojen hale getirilebiliyor mu bakalım diye bir bakacağız. İşte iki farklı durum söz konusuydu. Bunlardan biri x'lerin katsayılarının oranı y'lerin katsayılarının oranına eğer eşitse bu denklemlere biz işte paralel doğrular, bu paralel işte denklemler diyorduk, paralel doğrular diyorduk. Ve paralellik durumunda eğimler birbirine eşit olacağından dolayı A1 bölü A2, B1 bölü B2 eşit olup şu formülümüz çıkıyordu. Bu bizim bir önceki videoda gördüğümüz birinci durumdu. Eğer burası sıfıra eşit değilse de A1 B2 eksi A2 B1 sıfırdan farklı olduğu durumda da bu doğrular bir noktada kesişir diyoruz ve bu kesiştikleri noktaya da K1 K2 noktası gibi bir nokta diyoruz. Şimdi bizim amacımız burada K1 ile K2'yi bulmak. K1 ve K2 aynı zamanda bu denklemleri sağlıyor. Bunu da biliyoruz zaten. Şimdi K1 ve K2'yi bulduktan sonra bir öteleme yapacağız. Küçük x yerine x artı k1 ve y yerine de büyük y artı k2 ötelemelerini yaparsak ve burada y'nin türevi de bakın büyük y'nin türevine eşit olarak çıkıyor. Bu ifadeleri de bize verilen denklemde yerine yazacak olursak şu denklemde burada A1 K1 artı B1 K2 artı C1 ve yine aşağıda şu yazan ifade aslında birinci ve ikinci doğrulardan geliyor, öyle değil mi? Yani bu noktalar bu doğruları sağladığını zaten söylemiştik. Dolayısıyla bunlar sıfıra eşittir diyoruz ve karşımıza homojen hale gelmiş bir denklem çıkıyor. Zaten homojen hale gelen denklemin de nasıl çözüldüğünü daha önce görmüştük. Evet, bu videomuz buraya kadardı. Bir diğer videomuzda ise işte homojen hale gelebilen diferansiyel denklemlerle ilgili birden fazla sorular çözeceğiz. O videoları da izlemenizde fayda var arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Başarılar dilerim.